Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle şey, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bu sefer bayağı bir bölüm çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bir yani bayağıdır video gelmemenin sebebi de şey, telefonu telefon bozuldu da onun için arkadaşlar. Yoksa ben video çekeceğim. Yani, telefon bozuldu, onun için çekemedim. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir biyomda doğduk arkadaşlar. Bak şurasının şurada kum var. Şurada buz var. Burası ladin. Bakın belki burası. En sevdiğim arkadaşlar, en sevdiğiniz arkadaşlar en sevdiğiniz şeyleri, en sevdiğiniz ağaçları yorumlara yazsanıza ya. Çok merak ettim. Benim en sevdiğim akasya ile orman. Bu yani ikisi hem açık. İkinci rengini seviyor mu derseniz biraz. En çok siyah, mor, kırmızı. Bir dakika, orası normal normal ağaç gördüm zannettim bir anda. Arkadaşlar şey <clears throat> ekip Survivor gelmesini istiyorsanız bu video beş like gelebilir. Ama işte bir de o bana bağlı değil, Mustafa'ya bağlı. Oyunlarla sizi bana. Onun yorumlarını ekip Survivor çekin yazsanıza. Çekeriz belki. Net söz vermeyeyim. Belki çekmeyebiliriz yani müsait olmadığımız zaman. Müsait değildir, değildir belki. Onun için. Mesela şu ben şey Mustafa'ya yazmıştım. Yazdım şimdi. Görmedi, ben de şey tek başıma oynayayım dedim şimdilik. Kömür. Yok ya, kömür çok yavaş kazıyoruz derken aklım, aklıma şey geldi diyecektim. Neyse, vardı en azından. Crafting table. Crafting table'ı şuraya koyalım. Taş kazma ilk önce. Taş taş. Şöyle biraz kömür alalım. Kömür, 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 kömür. Oyunda sadece oyun, oyundaki şey de olsa ya, kömürlü siyah boya da yapabilsek. Güzel olurdu değil mi arkadaşlar ya? Kömürle siyah boya. Ne, neden mürekkep balığı kesiyoruz ki? O da olsun da mesela mavi boya. Mavi boya varken şey lapis de kullanabiliyoruz. Değil mi? Yani öyle olsa güzel ol- olabilirmiş.
Şimdi biraz on iki tane bir şu, şu, şu kadar toplayayım. Bir de şey, maden yapmamı istiyor musunuz? Yazın yorumlara. Video dışı yorum yap, yapma şey maden yapmamı istiyorsanız istiyorsanız yarın yazın yani. Ne diyebilirim diye düşündüm de bir ya. Şöyle bakalım. Tabii artık ilk ilk önce sizle beraber mağara yapacağız. İkinci bölüm ya da üçüncü, üçüncü bölüm şey yapabiliriz. E, maden. Şu an şey arkadaşlar ben bir madene giriyorum. Çıkmak bilmiyorum ya. O derece. Bir de sürekli şey çıkıyor. Bir yoldan giriyor, giriyorum, öbür yoldan çıkıyorum. Yani girdim hiç çıkamıyorum madenden. Öyle bir isim yani. Allah ya, fazladan yaptım. Neyse bir tane de kazma yapalım. Şimdi şöyle taşları atalım. Arkadaşlar belki evi betondan da yapabilirim. Karton kalsın. Tarla yapacağımız için. Tarla tarla tarla. Şöyle şunları atalım. Şu şöyle gelsin. Şunlar şöyle atalım. <gasps> Korktum arkadaşlar bir anda ya. Karşıma şey çıkınca. Arkadaşlar bu arada günlük sürekli bir video ge- gelip gelecek yani. Her gün gelebilir mi? Pek sanmıyorum yani. Birkaç işim çık çıkabiliyor arkadaşlar. Onun için belki e, Mustafa yani oyunlarla siz ve ben ne söyleyebilirsem bugün iki tane video gelebilir. Ulaşabilirsem. Buradan buradan izliyorsa bu videoyu şey bir Discord'a baksın ya, bir video çekelim bugün.
Biraz odun toplayalım. Video dışı ben bayağı bir odun topluyorum. Yok ya, odun. Odun şey için toplarım ya büyük ihtimal. Eşya için. Ben betondan yapmayı seviyorum evi. Yeter bu kadar benim için odun. Şöyle gidelim. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi daha hızlı gitmek için. Onun için tahta kürek. Ne? Çünkü burada daha hızlı gidiyor diye biliyorum. Oo. Çok güzel bir tekne işi. Ama işte te Hmm. Bir şey düşündüm de. Bu, buraya mı ev yapsam diye düşündüm. Hmm. Yok ya, buraya ev yapılmaz. Bunlar bunlar. Ben burada iglo arıyorum ya. Iglo. Su su su. Hiçbir yerde su yok ne de olsa. Tamam. Şimdi geldik. Buradan. Arkadaşlar şu sanki yansıma gibi durmuyor mu şöyle bakınca? Gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor arkadaşlar. Acilen iki tane koyun bulmamız lazım. Çok acilinden hem de. O kadar acil ki. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Arada sırada şey Minecraft'ı yeniden açmam gerekiyor da onun için. Bir şey olmaz değil mi ya? Arkadaşlar video kaç dakika olmasını istiyorsunuz? Of gece oldu ya. Ona göre videolar açacağım da.
Bana domuz gerekmiyor ya. Bana şey gerekiyor. Koyun. Bir adını unuttum ya. Eee Run. Dırırırırır. Büyücü cü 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 cü. Allah ya. Attı büyüsünü. Arkadaşlar ben bir ben büyük ihtimal burada geçeceğim. Ben videoyu dur diyeyim, sabah olsun gelsin ol, olmasını bekleyeyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar orada video bitti de. Şimdi o zaman biz yarın devam edelim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.